Günaydın. Hareketin bereket getirdiği bir haftaya merhaba diyoruz. Ben Tuğbay Domaç. Ee, güzel bir üçlü açılımla bu haftaya girdik. Minnettar olunacak çok fazla şey olduğunu ve finansal başarılara hazırlanmamız gerektiğinin müjdesini veren bir hafta oldu. Ee, bu hafta zengin ve tatmin edici bir takım aile içi yaşantılar, aile içi olaylarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz çok yüksek hafta başında. İlerleyen günlerde kendimizi biraz çıkmazda hissedebilir ya da bazı olayları bir takım insanların arkasından biraz iş çevirerek halletmemiz gerektiği kanısına varabiliriz. Ama bunun böyle olmama, olmadığını e, ve aslında belki de o insanlarla ortak çalışmamız gerektiğini, e, işbirliği içinde olmamız gerektiğini e, anımsatan, hatırlatan ya da bize e, bu konuda tüyo veren kartlarımız çıktı. O zaman e, çok gizli saklı e, olaylar e, peşinde koşmayalım. E, açık açık bazı şeyleri çözümüne ulaştıralım diyorum. Çünkü e, düşünsel olarak bu şekilde e, olayların gidişatını çevirmeye çalıştığımız zaman e, düşünsel olarak yorulduğumuz bedenimize de yansıyor. Yorgunluğumuz bedenimize de yansıyor. E, bu konuda da tekrar bir uyarı aldık. Çünkü gerçekten çok çalışacağımız, gerçekten bolluğun, bereketin içinde olacağımız, bir takım yeni girişimlerin içinde olabileceğimiz ama bunun için zihnimizi çalıştırmamızın gerektiği bir haftaya merhaba dedik ve iş yükümüzün de biraz artacağı bir hafta olma ihtimali çok yüksek olduğundan dolayı yükünü hafifletebilecek insanlardan yardım istediği uyarı geldi bize. Bu insanlar her zaman yanımızdalar aslında ama biz belki de görmezden geliyoruz. Yükümüzü hafifletmek konusunda biraz çekimser davranıyoruz. Bir şey talep etmekte zorlanıyoruz. Bu hafta bu talepkar halimizi takınabiliriz. Çünkü gerçekten e, aşırı çaba gösterme olayımız e, böyle gerektiriyor olabilir ama yorgunluk yapabilir. E, bedensel yorgunluğumuzun sonucunda da hmm, kötü sonuçlarla karşılaşmamızı e, arzu etmem, istemem. O zaman ne yapıyoruz? Güzel bir haftaya girdiğimizin e, bilincinde olalım ve bu motivasyonu yaşayalım. İnsanlardan yardım isteyelim bu hafta. Yükümüzü hafifletelim.
Burnumuzun dikine fazla gitmeyelim. Kendimiz tek başımıza bir takım işleri halletmeye çalışmayalım. E, fikir, fikir birliği içerisinde olalım. E, ve böylelikle zihnen ve bedenen e, daha yumuşak, e, daha rahatlatıcı, daha az yorucu bir hafta atlatalım diyorum. Ben Tuğbay Domaç. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram ve hmm, Facebook sayfalarında Tuğbay'ın Tarot Dünyası'ndan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Musmutlu, bolluk, bereket ve güzelliklerle dolu bir hafta hepimizin olsun. Aşk ile olsun. Bay bay.